Ellerinde pankartlar gidiyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın, gidiyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın.
13 Aralık'ta Silivri'de sadece gençler olmayacak, siyasi partilerimiz olacak, derneklerimiz olacak, sendikalarımız olacak. 13 Aralık'ta Türkiye Silivri'ye akacak ve orada yalnızlaştırmaya çalıştıkları o Silivri'nin ucu sonu gözükmeyen ovasında diktikleri sözde kulelerde sakladıkları vatanseverleri, yalnızlaştırmaya çalıştıkları vatanseverleri bu milletten koparamadıklarını bir kez daha ilan etmiş olacağız. Yurtseverler çıkacak, hesap soracak. Yurtseverler çıkacak, hesap soracak. Önümüzdeki dönem Türkiye'yi Silivri'dekilerle birlikte inşa edeceğiz. O yüzden yaşasın Silivri direnişi, yaşasın vatan için mücadele, yaşasın devrim için mücadele. 13 Aralık'ta Silivri'deyiz.
Kalkın ayağa kalkın, gidiyor bu çocuklar.